Muhafaza etsin. Hani bazen değil mi televizyonda görüyoruz, bir yanardağ var. Yanardağ böyle çat diye patlıyor. Patlıyor böyle ateş e, böyle akıyor, su gibi akıyor. O da cehennemin yanında bir şey değil ha. Cehennemin yanında hiçtir. Düşünün yani o böyle bir adam girsin oraya, bir adam girsin oraya, hep böyle o yansın ama ölmesin de. Allah Celle Celaluhu bizi o cehennemden muhafaza etsin. Onun için Allah Celle Celaluhu diyor ki ayet-i kerimede, Mümin suresinde وَقَالَ الَّذ۪ينَ فِي النَّارِ, cehennemin içinde olanlar derler ki, azabın içinde, cehennemin içinde olanlar derler ki, kimin, kim için derler? لِخَزَنَةِ cehenneme, cehennemin bekçilerine derler ki, yani o kafirler, İslam'ın dışında kim kaldıysa Allah onu ebedi cehenneme atacak. Kimse Allah'la haşa harp edemez. Kimsenin gücü Allah'a yetemez. Allah öncekileri de rezil etmiştir. Bundan sonra da Allah'ın dinine düşman edenleri, düşmanlık edenleri Allah rezil edecek. İşte وَقَالَ الَّذ۪ينَ فِي النَّارِ, cehennemin içindeki olanlar derler ki, kim için? لِخَزَنَةِ cehenneme, cehennemin bekçilerine derler ki onlar. Cehennemin bekçisinin, bekçisinin başı da kimdir? Malik'tir. Ud'u rabbakum. Adam diyor ki orada, ne olur Allah'a söyle, ne olur Allah'a söyle. Cehennemin bekçisi, şey cehennem, cehennem ehli olan kafir, kafirler cehennem bekçisine derler ki, ne olur ud'u rabbakum, Rabbine söyle, Rabbinize söyleyin. Ne yapsın? Yuhaffif anna yevmen minel azab. Bir gün olsa azabımızı biraz hafifletsin. O kadar yani azabın hafifletmesine dahi muhtaçlar. Allah muhafaza etsin. لِخَزَنَةِ cehennem ud'u rabbakum, Rabbinize söyleyin, ne olur söyleyin. Yuhaffif anna yevmen minel azab. Azaptan bir gün olsun diye ne olur Allah'a söyleyin, Allah azabımızı hafifletsin. Ama Allah başka kelimede ne diyor? وَلَنْ نَزِيدَكُمْ اِلَّا عَذَابًا. O kafirlerin sadece azabı artırılacak. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin ya Rabbi. Onun için imanın kıymetini bilmek, Allah ve Resulünün kıymetini bilmek, dinin kıymetini bilmek, imanın kıymetini bilmek, İslamiyet'in kıymetini bilmek. Çünkü bizi bu ebedi azaptan kurtaracak olan imanımızdır. Malımız değildir. Dünya için olan mal diyorum ha. Allah için olan mal o da ahirettir. O inşallah bizi kurtarır. Onun için Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin o cehennemin azabında. Başka ayet kerimede mesela Allah ne diyor?
Ve nâdev, cehennem ehli nida ederler. Ya Maliku, ey Malik, cehennem bekçisine. Ve nâdev, cehennem ehli nida eder. Ya Maliku, ey Malik, liyakdi aleyna rabbuke. Ne olur Allah'a söyle, Allah bizi öldürsün, yok etsin bizi, kurtulalım bu azaptan. Malik de kırk sene sonra onlara cevap veriyor. Yani bu cehennem var, cennet var, ahiret var. İnsanların çoğu bunu unutmuş. Vallahi unutmuş. Diyor ki cehennem var, bir kenarda dursun. Ahiret var, bir kenarda dursun. İstediğim gibi kredi çekeyim, faiz çekeyim, açık saçık gezeyim, istediğim gibi konuşayım. Öyle olmaz. وَنَادَوْ nida ederler. Ya Maliku, ey Malik, ey Malik, liyakdi aleyna rabbuke. Rabbin üzerimizde hükmetsin, öldürsün bizi ey Malik. Tabii ki Malik kırk sene sonra cevap verecek. kırk sene de Allahu alem bu dünya senesiyle değil, ahiret senesiyledir. Ahiret senesi de nasıldır? İnne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'udun. Rabbinin katında bir gün, ahiretin bir günü sizin saydığınız bin sene kadardır. Ayet-i Kerime Hac suresinde, Hac suresinde. Allah katında bir gün dünyanın bin senesi kadardır. İşte belki o e, o o o sene ile kırk sene sonra Malik Malik cehennem cehennem ehline, kafirlere, zalimlere cevap verecek. Ne diyecek? İnnekum makithun. Siz burada kalacaksınız. Burada çıkış olmayacak sizin için. İşte husran budur. Ya düşün mesela adam milyon sene mi değil, kantrilyon sene mi değil, kantrilyon say sayabildiğin kadar çıkış yok cehennemde kafir için. İnşallah biz de müminler Allah'ın yardımıyla ebedi cennete olacağız, keyif edeceğiz Allah'ın yardımıyla. Yeter ki düzgün olalım. Yeter ki sahtekar Müslüman olmayalım. Yeter ki yaşantı adı Müslüman, yaşantı kafir olmasın. Yeter ki böyle düzgün olursak Allah'ın yardımıyla Allah Celle Celaluhu bize mükemmel mükafatlar hazırlamıştır. Allah bizi oraya ulaştırsın. Onun için e, onlar öyle derler. Ya Rabbi ne olur? وَقَالَ الَّذ۪ينَ فِي النَّارِ, cehennem ehli derler ki لِخَزَنَةِ cehennem. E, cehennemdeki içinde, içindeki olanlar cehennem bekçileri derler ki Ud'u rabbakum, Rabbinize söyleyin, ne olur ne olur söyleyin. Yuhaffif anna yevmen minel azab. Bir gün olsun azabımızı hafifletsin ama Allah Celle Celaluhu onların azaplarını hafifletmeyecek.
Allah Celle Celaluhu müminleri cennette ona keyif, zevk, sefa yaşattıracak. Kafirlere de e, ebedi cehennem tattıracak. Allah bizi muhafaza etsin. Allah bize belirlemiştir. Kur'an göndermiş, Muhammed Mustafa göndermiş, belirlemiştir. Allah Celle Celaluhu e, teslim olmayı nasip etsin. Hani kurban da yaklaşıyor, kurban. Ah İbrahim Aleyhisselam, ah. Ne kadar senin teslimiyetine muhtaç olmuşuz ey İbrahim Aleyhisselam. Rabbi İbrahim Aleyhisselam böyle dedi. Saffat suresinde. Rabbi, ey Rabbim, hebli mine salihin. Ya Rabbi bana salih evlat nasip et. İbrahim Aleyhisselam yaşı oldu, oldu doksan dokuz, Allah evlat vermemişti ona hala. Hazreti Sara anam yüz bir, Hazreti İbrahim Aleyhisselam doksan dokuz. Ve İbrahim Aleyhisselam bir gün elini açtı. Rabbi hebli mine salihin. Ya Rabbi bize salih evlat bağışla. Allah ne dedi? فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ halim. Biz onu böyle halim selim bir oğulla müjdeledik. İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam. Tabii ki hmm, İbrahim Aleyhisselam Babil'deydi. Meselesi uzun, oraya gitmeyeceğiz, zamanımız yok. Ondan sonra Babil'den Mısır tarafına gitti. Kral Hazreti Sara anamıza böyle almak istedi kendine. Baktı ki Hazreti Sara anamıza olağanüstü şeyler var. Hazreti Sara anam dua etti, ya Rabbi bunun şerrinden bizi muhafaza et. Kral yaklaşıyordu, eli felç oluyor, düşüyordu. Ondan sonra Hazreti Sara anam, Hazreti Hacer'i var ya, Hacer Hacer, Hazreti Hacer anamı. Hazreti e, o kral Hazreti Sara anamıza hediye ediyor Hazreti Hacer'i. Sonra İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Hacer, Hazreti Sara e, nereye geliyorlar? Filistin'e geliyorlar. Filistin'e geliyorlar, Mescid-i Aksa'ya geliyorlar. Orada duruyorlar artık. Belirli bir zaman duruyorlar. Çocuk yok. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dinini anlatıyor. Sonra Hazreti e, Hazreti Hacer, Hazreti Sara anamız dedi ki İbrahim dedi bari zürriyetsiz gitme. Yaşın oldu doksan dokuz. Al benim cariyem Hacer'le evlen. Hazreti İbrahim Aleyhisselam evlendi Hazreti Hacer'le. Hazreti Hacer'le evlendi. Sonra evlenir evlenmez Hazreti Hacer Hazreti İsmail'e hamile kaldı. Rabbi hebli mine salihin. Belki İbrahim Aleyhisselam o evliliği yaptığında Hazreti Hacer'le sonra elini açtı. Rabbi hebli mine salihin. Ya Rabbi bana salih bir evlat nasip et. Ama Allah da dedi ki febeşşerehu bi gulamin halim. Biz onu halim bir oğulla müjdeledik. Sonra Hazreti Sara anam biraz kıskandı. Ya dedi İbrahim Aleyhisselam kocam doksan dokuz senedir beraberiz. Çocuk olmadı. Hazreti Hacer evlenir evlenmez çocuk oldu. Biraz kıskandı onları. Hazreti İsmail ile Hazreti Hacer'i. O gün yani e, o günlerden bir gün Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki Hazreti İbrahim'e, dedi Hacer'i al, İsmail'i al, gidiyoruz. Nereye? Allah'ın emrettiği yere.
Bir su kırbası, biraz hurma alıyorlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıktığı Burak getirildi o zaman. Cebrail Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam Hazreti Hacer'i aldı Mekke'ye doğru. İbrahim Aleyhisselam hep böyle güzel yerleri, otlak şeyleri görünce biz burada mı duracağız? Yok ey, ey İbrahim burada değil, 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 değil. Geldi onları Mekke'de bıraktı. Mekke'de o zaman Beytullah'ın orada. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Beytullah'ın orada hiç kimse yok. Çöl, dağlık, hiçbir şey yok. Ormanlık değil, hep dağ. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, dedi ki senin zürriyetin burada kalacak. Tamam dedi. Cebrail Aleyhisselam gitti. Sonra Hazreti Hacer anam baktı ki İbrahim Aleyhisselam da onları orada bırakıp gidecek tekrar Filistin'e. Hazreti Hacer anam dedi İbrahim Aleyhisselam ne yapıyorsun? Dedi sizi burada bırakacağım. Bir su kırbası, biraz hurma. Seni ve İsmail'i burada bırakacağım. Beytullah'ın orada o zaman Beytullah daha e, temelleri atılmış değildi. Burada bırakacağım sizi, gideceğim çünkü ben peygamberim, kavmime gideceğim Allah'ın dinini anlatmaya. Hazreti Hacer dedi ki, dedi İsmail, İbrahim Aleyhisselam dedi ki benle bu çocuk burada ne yapacağız dedi. Kimse yok, çöl, hiç, hiç kimse yok yani. Çöl, sıcak. Baktı ki İbrahim Aleyhisselam gitti. Yani gidiyor, gitmeye niyetli. Hazreti Hacer dedi ki Allahu emereke bihada. Dedi ki ey İbrahim bunu Allah mı sana emrediyor, onları oraya bırak git. Kavmine dön. Naam dedi. Öyle deyince Hazreti Hacer iman. Naam deyince Hazreti Hacer dedi ki yekfinallah dedi. O zaman Allah bana ve İsmail'e yeterdir. İstediğin yere git. İstediğin yere git dedi. İbrahim Aleyhisselam döndü tabii ki. Döndü böyle onları bıraktı oraya böyle çorak. doksan dokuz ya imtihana bak imtihana. doksan dokuz sene çocuk bekle. Sonra Allah bir çocuk versin. Sonra bir çölün bıraktı, bir çölde bırak, terk et git kavmine. Allah onu öyle imtihan etti. Sonra İbrahim Aleyhisselam bıraktı oraya. Biraz Safa tepesine çıktı, onlara baktı. Bir Hazreti Hacer, Hazreti İsmail yalnız, kimse yok, sıcak, yeşillik yok, ağaç yok. Dua etti. Onlara döndü, şunlara baktı. Rabbi dedi, Rabbi, ayet kelimede Rabbi, İnni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Ya Rabbi ne olacak bizim bu halimiz ya Rabbi? Biz ne kadar bu teslimiyetlerden, teslimiyetlerden uzak olmuşuz ya Rabbi.
Rabbi dedi inni eskentu min zürriyeti. Ya Rabbi ben zürriyetimin bir kısmını eskentu iskan ettim, bıraktım. Bivadin gayri zi zar'in. Ya Rabbi çorak çıkmayan, ot çıkmayan, ziraat çıkmayan bir vadiye bıraktım ya Rabbi. İnni eskentu min zürriyeti bivadi gayri zi zar'in inde beytikel muharram. Senin muhterem evinin yanında. Ya Rabbi onları rızıklandır ya Rabbi dedi ve İbrahim Aleyhisselam onlara baktı, dedi, gitti. Gitti. Sonra Hazreti Sara anam şu an e, Zemzem kuyusu nereden çıktı? Makamı İbrahim var. Makamı İbrahim'in bir yirmi, yirmi metre arkasında. Hazreti Sara anam baktı ki İsmail Aleyhisselam yavaş yavaş gidiyor. Sıcak, su bitti, hurma bitti, yalnızlar. Safa tepesine koştu. Kimse yok mu diye bağırdı, kimse yok. Merve'ye koştu. Kimse yok, orada iki tepe üç yüz elli metre arada mesafe, iki tepecik. Kimse yok mu? Yok kimse. Tekrar Safa'ya. Kimse yok mu? Yok. Tekrar Merve'ye. Safa'dan Merve'ye dört, Merve'den Safa'ya üç. Gidip geldi. Gidip geldi, baktı kimse yok. Kimse yok. İşte Hazreti Hacer anam dedi ki, dedi ki ya Rabbi ben sana teslimim. Ben burada bu sıkıntıyı çektim. Şu an adam, tamam mı? O günden bugüne kadar kim giderse hacca, Beytullah'a gitse, Hazreti Hacer gibi Safa Merve arasında gidip gelmese Allah ona hac vermeyecektir. Allah ona umre vermeyecektir. İmam-ı Azam'ın görüşü dışında. Allah kabul etmiyor. Diyor ki Hacer burada sıkıntı çekti. Hacer burada sıkıntı çekti. Bana teslim oldu, sıkıntı çekti. Burada, burada Safa ile Merve arasında gidip geldi. Sen de gidip geleceksin. Gidip gelmesen yok umre, yok umre, yok hac. Hanifi, e, şey, şey, Şafii, Maliki, Hanbeli dört üç mezhebe göre. Onlara göre Safa Merve haccın rüknüdür. Sonra Hazreti Hacer geldi İsmail Aleyhisselam'ın yanına. Allah Celle Celaluhu orada su kuyunu, su kuyusunu, Zemzem'i çıkarttı. Sonra felemma belaga ma'ahu sa'ya, ne zaman ki felemma ne zaman ki belaga ulaştı. Ma'ahu onunla beraber sa'ya, ne zaman ki o çocuk İbrahim Aleyhisselam'la beraber koşmaya ulaşınca kâle dedi ki İbrahim Aleyhisselam ya buneyye ey oğlum inni era fil menami. Hazreti Hacer Hanım bir baktı ki İbrahim Aleyhisselam geldi. İsmail Aleyhisselam Allah alem on üç on dört yaşındadır. Bir baktı geldi. Hayırdır ey İbrahim? Vallahi dedi İsmail'i keseceğiz dedi. Kurban edeceğiz Allah'a. Kurban edeceğiz dedi. Allah'a.